PKK kongre durumu gerçekleştiğini ifade etti. Ancak fesih kararı netleşmediği söylendi. PKK kongresini toplantısını daha doğrusu 5 ve 7 Mayıs tarihlerinde gerçekleştirdiğini belirtti. Fesih tarihi belli olmadığını DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan açıklamadı. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Böylelikle başlayalım programımıza.
Aslına bakarsanız senaryosunu küresel oyun kurucularının yazmış olduğu bir süreci yaşıyoruz biz. Bu sürecin içerisinde parametreler var. Suriye var, DEM Parti var, AKP var, onlara payanda olan bir güruh var. Onun yanı sıra terör örgütü, onun branşları, uzantıları ve dört farklı ülkedeki yapılanmaları var. Ve bir senaryo uygulanıyor. Ve biz bu senaryonun sadece küçük bir fragmanını izliyoruz. O fragman üzerinden yorumlar yapıyoruz. Çok uzatmadan vaktimiz el verdiği ölçüde bu senaryonun detaylarından ben biraz bahsetmek isterim size.
Tabii ki, buyurun.
Bakın, 2000'li yılların başında Büyük Orta Doğu Projesi'ne start verildi. Projenin sahibi kim? İsrail ve Amerika. Nihai hedef ne? Bölgedeki ülkeleri parçalamak, küçük devletçikler oluşturmak ve özellikle oluşturdukları bu küçük devletler üzerinden bir siyasal alan açıp İsrail'in güvenliğini sağlayacak bir yapı tesis etmek. Birincisi bu. Ve 1 Mart tezkeresiyle beraber başlayan bir süreç var. Amerika ile kurulmuş bir ilişkiler manzumesi var. Ve Irak'ta o 1 Mart tezkeresinin ardından başlayan o süreçte ve savaşta Irak'ta bir parçalanma yaşandı. Irak'a defalarca gitmiş, coğrafyayı yakinen bilen, olaylara tanık olmuş ve o döneme hakikaten yakından tanık olmuş ve izlemiş birisi olarak söylüyorum. Irak üçe bölündü. Irak'ı parçalarken, Irak'ı üçe bölerken yaptıkları şey 36. paralelin kuzeyinde de facto otonom bir Kürt yapısı tesis etmek. Ve bunu tesis ederken bir taraftan Şii, bir taraftan Sünni yapılar kurdular. Ve 36. paralelin kuzeyinde petrolün yoğun olduğu, tarım arazilerinin, su kaynaklarının yoğun olduğu bölgede bir otonom yapı tesis ettiler. Bu arada çok ilginç bir şey yaptılar. Bunları niye anlatıyorum? Bunun aslında bir benzerini şu anda Suriye'de hayata geçiriyorlar. Bunu yaparken özellikle Türkmen nüfusu Irak'ın kuzeyinde demografik yapıyı bozarak tasfiye ettiler. Türkmenlerin yaşadığı bölgeleri karış karış bilen birisi olarak söylüyorum. Musul, Kerkük, Telafer, Tuzhurmatu. Buralarda Türkmen nüfusu maalesef tasfiye ettiler. Yerlerine ülkenin değişik bölgelerinden taşımış oldukları Kürtleri getirip yerleştirdiler.
Ve Türkmen mezarlıkları bombalandı, Türkmenlerin nüfus kayıtları yok edildi ve burada de facto otonom bir Kürt devleti kuruldu. Özerk bir yapı kuruldu. Bu kurulurken altyapı, üst yapı, devlet kurumları, petrolle ilgili bir takım altyapı çalışmaları hepsi teker teker hayata geçti. Çok ilginçtir, o dönemde de Erdoğan bu yapıyla yakın ilişkiler kurdu ve oradaki kurulması planlanan Kürt otonom yapısına destek oldu Erdoğan. Bakın o yıllarda benim itiraz ettiğim olaylardan onlarcası, belki yüzlercesi var ama birini söyleyeceğim. Çünkü dün akşam bir gelişme oldu, benzerliği vurgulamak için söyleyeceğim.
Tabii ki.
Orada mesela Irak'ın kuzeyine elektriği biz verdik. Kendi vatandaşına verdiği paranın çok altında bir fiyatla elektriği sattık biz. Altyapı hazırlandı. O coğrafyanın bir devlet olarak bina edilebilmesi, inşa edilebilmesi için bütün destek ya da önemli bir destek Türkiye'den gitti. Bakın şimdi o olayın ardından 2011 yılında Suriye'de bir iç savaş patlak verdi. Bu iç savaş patlak vermeden hemen öncesine kadar Erdoğan dostum diyordu, kardeşim diyordu. Esad'la çok yakın ilişkiler kuruluyordu. Tatiller yapılıyordu. Esma Esad'la Emine Hanım beraber pozlar veriyordu falan. Bir gecede düşman olundu ve bir iç savaş başladı Suriye'de. Bu iç savaş başladığı zaman dünyanın değişik ülkelerinden radikal unsurlar, özellikle IŞİD artı bir takım şebekeler, terör unsurları ülkeye geldi ve 25-30 bin kişilik bir terör ordusu kuruldu Suriye'de. Özellikle Suriye'nin kuzeyinde. Fakat bu esnada çok önemli bir şey yapıldı. Neydi o yapılan? Fırat'ın doğu tarafında Kürtlerin yoğun yaşadığı, Türkmenlerin yoğun yaşadığı bölgelerden bir tanesi de buradır. Kürtlerin yoğun yaşadığı bölgeyi izole etmeye ve kontrol altına almaya başladılar. Çünkü orası en zengin petrol ve doğal gaz rezervlerine sahip. Çünkü orası en kıymetli tarım arazilerine sahip. Çünkü orası en önemli su kaynaklarına sahip ve burayı bir anlamda yeşertmeye, geliştirmeye, desteklemeye başladılar. Peki bunları koruyacak askeri güç kimdi? Bir terör ordusu. PKK'nın uzantısı PYD, YPG terör ordusunu orada beslemeye ve desteklemeye başladılar. Peki bu ordu nereden kuruldu? Bu ordu PKK'nın talimatıyla, arkasında Amerika'nın talimatıyla ve direktifleriyle kuruldu. Ve bir kısım unsurlar da Irak'ın kuzeyinden, Türkiye üzerinden geçerek Suriye'nin kuzeyine geldiler. Şu anda 100 bini aşkın PYD, YPG terör unsuru var. Ve bunlara on binlerce tır dolusu mühimmat yardımı yaptılar, destek verdiler, silahlandırdılar Amerika ve bunu yaparken de bunlara bir askeri eğitim de verdiler.
Amerika başta tabii.
Ve maalesef Türkiye o dönemde bunları öngörmedi, öngöremedi. Aymazlığı ve beceriksizliği sayesinde aynen Irak'ta olduğu gibi burada da bu ihmal sayesinde o yapı artık bir terör ordusuna dönüştü. Ve bunların önemli bir kısmı Türkiye üzerinden geçti. Hatta onların başındaki Salih Müslim o zamanlar MİT'te, o zamanlar Dışişleri Bakanlığı'nda kırmızı halılarla karşılanıyordu. Şimdi bunu niye anlattım?
Orada aynen Irak'ta olduğu gibi de facto otonom bir Kürt yapısı kuruldu. Ve bu planlı bir şekilde kuruldu. Dün Enerji Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki günde 6000 metreküp Irak'a biz, özür dilerim Suriye'ye doğal gaz vereceğiz. Vereceğimiz bu doğal gaz Halep'te işlenecek ve elektrik enerjisine döndürülecek. Zaten şu anda inanılmaz bir elektrik ihracatı yapıyoruz onlara. Para falan aldığımız yok. Bakın orada de facto otonom bir Kürt devletinin kurulmasıyla ilgili bütün altyapı hazırlanırken Türkiye ya destek oldu, ya alan açtı, ya da görmedi, öngöremedi. Ve bugün artık orası aynen Irak'ta olduğu gibi bir otonom yapıya dönüştü. Ve aynen yine Irak'ta olduğu gibi Türkmenler, Bayırbucak Türkmenleri başta olmak üzere Suriye'de tasfiye edildi. Ve biz ne yaptık biliyor musunuz? Tam 825, bir daha Türkiye duysun bunu diye altını çizerek söylüyorum. Tam 825 tane okul yaptık onlara. 825 okuldan bahsediyorum. Başka ne yaptık? Hastaneler yaptık. Başka ne yaptık? Tıp fakültesi kurduk. Üniversite hastanesi kurduk. Klinikler kurduk. Başka devlet kurumları kurduk. Başka ne yaptık? Bizim Hatay'daki, İskenderun'daki, Maraş'taki, Antep'teki, Malatya'daki depremzede kardeşlerimiz hala konteynerlarda yaşarken biz bu güruha, oradakilere tam 120 bin konut yaptık. Ve bunlar yapılırken, bizi itiraz ederken iktidar dedi ki ya niye telaş ediyorsunuz? Suriyeliler geri dönecek, onlara yapıyoruz. Aslında onlar olmadığını o zaman da söyledik. Bugün de ortaya çıktı. Orada kurulacak olan de facto otonom Kürt devletinin altyapısını hazırladılar ve orada yaşayacak olan o nüfusa 120 bin konut yaptılar. O da yetmedi. Şimdi doğal gaz veriyorlar. Elektriği zaten veriyorlardı. Tabiatıyla Türkiye burada inanılmaz bir beceriksizlik, aymazlık ve ABD'nin koymuş olduğu projeleri hayata geçiren bir ülke haline geldi. Erdoğan yönetimiyle ve tek adam yönetimiyle. Şimdi buradan sorunuza geleceğim. Bunları açıklamam gerekiyordu çünkü bu aslında bugün yaşadığımız ve yaşayacağımız şeylerin özeti. Tabii bu arada HTŞ mesafe aldı. Arkasına aldığı 30-35 bin kişilik bir oradaki terör unsurlarıyla beraber ülkeyi ele geçirdi. Ha bu esnada sadece HTŞ değil, işlerindeki bazı uluslararası unsurların da bu sürece katkı sağlandığı biliniyor. Türk devleti biliyor bunun böyle olduğunu. Bu arada İsrail, Amerika ile beraber 1000'den fazla hava saldırısı gerçekleştirdi Suriye'de. Suriye neresi? Bizim kaderini tayin ediyoruz dediğimiz, Fatih'i oranın biziz dediğimiz, biz ne dersek o olur dediğimiz bir ülke. Böyle bir ülkede İsrail ve Amerika 1000'den fazla hava saldırısı gerçekleştirdi. Ve bunu yaparken Suriye'deki bütün askeri üsleri talan etti, yerle bir etti. Sağlam kalan bütün silahları ve mühimmatı aldılar, Fırat'ın doğusuna geçirdiler ve PKK'nın uzantılarına teslim ettiler. Başka ne yaptılar? Suriye'nin kuzeyini, Dürzilerin olduğu bölgeyi tamamen ele geçirdiler. Çünkü o bölge yukarıya devam ettiğinde önce Irak'ın Suriye'nin kuzeydoğusundaki Kürt bölgesine, oradan da Irak'ın kuzeyine ulaşıyor. Artık Erbil'den, Süleymaniye'den kalkan bir araç hiçbir engele takılmaksızın Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine, oradan Suriye'nin güneyine, Davut Koridoru dediğimiz bölgeden İsrail üzerinden, Golan Tepelerinden İsrail üzerinden artık Akdeniz'e açılacak hale geldi. Yani İsrail'in Büyük İsrail projesi yavaş yavaş hayata geçiyor. Bu arada İsrail ne yaptı? Golan Tepelerini ele geçirdi. En kıymetli yerlerden bir tanesidir. Oraları gayet iyi bilen birisi olarak söylüyorum.
Gittiğinizi biliyorum.
Kunaytra'ya gittim, kaldım, Golan Tepelerini karış karış bilen birisi olarak söylüyorum. Tepe falan değil. Oraları inanılmaz su zenginliğine, tarımsal arazi zenginliğine sahip muhteşem güzelliklerin ve bereketli toprakların olduğu yerlerdir. İsrail orayı aldı ve şu anda Şam'a 15 kilometre mesafeye kadar İsrail'in kontrolüne girdi. Başka hemen kuzeyinde Hermon Dağı'nı ele geçirdi ki burada aynen Malatya Kürecik üstünde olduğu gibi dinleme tesisleri kuruluyor ve bölge tamamen artık İsrail'in kendi denetiminde, kontrolünde ve istihbari ağında olacak. Suriye'de bu kontrolü yaparken, Suriye'nin bütün altyapısını yok ederken, oradaki Kürt unsurları beslerken ve desteklerken neyi amaçlıyor İsrail? Bir süre sonra tarihe not düşmek için söylüyorum. Lütfen bu kaydı kaybetmeyin, arşivinizde dursun, ben de alacağım. Bir süre sonra İsrail'in Amerika'nın desteğiyle İran'a operasyon yapacağına tanık olacağız biz. 3 hafta, 5 ay, 2 yıl ama nihayetinde İran'a bir operasyon yapacak. Çünkü İran'da İsrail'in tehdit olarak gördüğü önemli nükleer altyapı var. Bunlardan bir tanesi Natanz'da, bir tanesi de bu şehirde, İran'da ve yıllardır hemen hemen atom bombası kapasitesine ulaşmış bir İran'dan bahsediyoruz. Ve İsrail bunları yok etmek için elinden geleni yapacak. Sorun yaşamamak için alanı tasfiye etti. Bu arada Kürt devletinin kurulması için bütün altyapı hazırlandı ve geçtiğimiz günlerde bir Kürt konferansı yapılmıştı biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu Kürt konferansına bizim kırmızı bültenle aradığımız Türk devletinin bu bir teröristtir dediği kırmızı bültenle aradığımız adam başkanlık etti.
Evet.
Amerika'nın General Kobani dediği, bizim mazlum Kobani dediğimiz alçak bu sürece başkanlık etti. Başka bizim askerlerimizi katletmiş onlarca terörist vardı. Bunlardan 6-7 tanesi ön plana çıkmış militanlardı. Boy gösterdiler orada. Kimlerle? DEM Partili milletvekilleriyle boy gösterdiler. Şimdi bitireceğim. Asıl sorunuza özetle cevap vereceğim. Amerika diyor ki ben diyor artık Irak'ta süreci tamamladım. Suriye'de de süreci tamamlamak üzereyim. Irak'ın kuzeyinde istediğim Kürt devleti kuruldu. Suriye'nin kuzeyinde de kurulacak. Ben bunları birleştireceğim. Daha sonra bunları Akdeniz'e ulaştıracağım. Ve bu sayede İsrail'in güvenliğini sağlayacağım. Sonra Erdoğan'a dönüyor, diyor ki, hatırlayın Trump'ın geçen dönem yazdığı mektubu. Akıllı ol Erdoğan, aptal olma. Ben senin bir sürü sorununu çözdüm. Otur General Kobani ile anlaş diyordu. Yıllar önce bu mektubu yazdı. Şimdi Amerika bu mektubun gereğini yerine getiriyor. AKP rejimine diyor ki, bu tek adam rejimine, Ben diyor Irak'ın kuzeyinde devleti kurdum. Bir payanda devleti Suriye'nin kuzeyinde de kurdum. Petrol, doğalgaz, efendim tarımsal araziler, su kaynakları zaten bunların. Benim istediğim gibi BOP, Büyük Orta Doğu Projesi tıkır tıkır ilerliyor. İtiraz etme diyor. Peki ne yapacağım diyor AKP. Bunların diyor PYD, YPG'yi tanıyacaksın. Bunlara itiraz etmeyeceksin. Peki PYD, YPG bize göre bir terör unsuru. PKK'nın devamı. 100 küsür bin kişilik eğitilmiş, donatılmış terör ordusu kurmuşlar. Bu esnada Türkiye maalesef bunu öngöremediği için engel olamamış. İtirazımız vardı. AKP diyor, Amerika diyor ki itiraz etmeyeceksiniz. Bu sefer AKP diyor ki ya ben buna itiraz etmem ama toplum itiraz eder. Benim toplumu ikna etmem lazım. O zaman işte projenin mimarı diyor ki PKK zaten şu anda isim itibariyle önemi kalmamış bir unsur. Biz bir seremoni yaparız. 50, 100, 150, 200 PKK'lıya silah bıraktırırız. Bunlar çıkarlar medyanın gözü önünde, kamuoyunun gözü önünde gördünüz mü bak silahları bıraktık derler. Ondan sonra da kamuoyuna döner dersiniz ki yıllardan beri terör başımıza belaydı, biz bu işi bitirdik. Toplumunuzu, milleti böyle kandırırsınız. Amerika'nın verdiği plan bu. Bu plan Erdoğan'ın çok işine yaradı. Çünkü Erdoğan şu koltuktan kalkmak istemiyor. Ölüyor Erdoğan bu koltuk için. Aman diyor, ölene kadar bu koltukta kalayım. Ne olursa olsun ben bu koltuktan ayrılmayayım. Onun için ne olması lazım? Seçime girmesi lazım. Peki anayasaya girebiliyor mu? Hayır, giremiyor. O zaman Erdoğan'ın bir desteğe ihtiyacı var. Kim bu destek? DEM Parti. O zaman Erdoğan diyor ki DEM Parti'ye, bak diyor, biz diyor terörsüz Türkiye adı altında bir proje gündeme getiriyoruz. Amerika da zaten bunu istiyor. Aslında projenin arkasında Amerika da var. Sizin de zaten ipiniz, yularınız Amerika'nın elinde. Gel uzlaşalım. Ne istiyorsun diyor DEM Parti. Diyor ki benim diyor bir daha seçilebilmem için yardımcı ol. Ya anayasayı değiştirelim ya da 2027'nin sonunda bir erken seçime gidelim. Ben tekrar aday olayım. Seçilip seçilemeyeceğime o gün bakarız diyor. Şimdi böyle bir plan yapmışlar. Yani Amerika'nın planı orada bir Kürt devletinin kurulması, PKK tasfiye ediliyor safsatası veya senaryosu üzerinden Türk milletinin ikna edilmesi ve ABD'nin Büyük Ortadoğu Projesi'nin tıkır tıkır işlemesi, istediği bu. Erdoğan'ın da istediği ne olursa olsun Amerika bana itiraz etmesin, bölgede ben onun partneri olarak yoluma devam edeyim ve yeniden aday olayım. Şimdi gelelim DEM Parti'ye. DEM Parti aslında PKK'nın siyasal uzantısıdır. O dağdakilerin, o insan katillerin, o bebek katillerinin bu ülkeye kan kusturmuş, pırıl pırıl gencecik Mehmetçikleri şehit etmiş, öğretmenleri, polisi şehit etmiş 50 bin kişinin katili o alçak terör yapısının siyasal uzantısıdır bunlar. Mecliste aynısını söylediğim için burada söylüyorum. Bunlar da diyor ki elimize bir fırsat geçti, bu fırsatı değerlendirelim.
İlk istedikleri şey terörist başı cezaevinden çıksın.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ona siz güzel bir malikane hazırlayın. O gayet güzel yazlık sarayında yaşasın. Bir tane var biliyorsunuz sarayda yaşayan.
Var.
Bir tane de diyor İmralı'da saray olsun. Bu sarayda keyif çatsın beyefendi. O alçak terörist başı. Gelenle gidenle ziyaretçileriyle meşgul olsun. Sahilde gününü gün etsin. Süreci yönetsin. İstedikleri bu. Peki başka? Şu anda Türkiye'de 7.000'e yakın cezaevlerinde kalan mahkum var. Terör bağlantısı olan PKK'yla.
Ceza infaz yasasını mı söylüyorsunuz?
Geleceğim oraya. Geleceğim. Çok önemli bir konu, hatırlattığınız için teşekkür ederim. 4500 PKK'lı terörist var. 2500 de onlarla bağlantılı 7000 tane PKK'lı var cezaevlerinde. Dem diyor ki bir kere diyor terörist başını onlar için önderlik nasıl olduysa bu ülkede 50 bin kişiyi katletmiş bir alçak bir barış meleği olarak görülüyor ve algılanıyor. Önderlik olarak tanımlanıyor. Ve barış elçisi olarak takdim ediliyor. O çıksın İmralı'da sarayında kalsın diyorlar. 7 bin kişilik PKK'lıyı da tasfiye edin, çıkartın cezaevlerinden, onu söylüyorlar. Başka? Başka ne istersiniz? Anayasayı değiştirelim diyor. Peki anayasayı nasıl değiştireceğiz? Önce anayasanın giriş bölümünde anayasanın ruhunu ifade eden, oraya da geleceğim.
İlk 4 maddesini söylüyorsunuz.
Anayasanın giriş bölümü var. Yani maddelere geçmeden bir tanımı var. Anayasanın ruhunu yansıtan. Orayı bir düzeltin diyor. Anayasa 1, 2, 3, 4 becerebiliyorsak onu da yapalım diyor. Şimdilik güçleri yetmiyor ama becerebilirsek onu da yapalım diyor. 42'yi değiştirelim diyorlar.
44.
42 özellikle ana dilde eğitim ve bunlar Kürtçe eğitim dili olsun. Diyor ki bu ülkenin bölünmesi için temel zehirlerden bir tanesi budur. Sonra da en çok üzerinde durdukları Türklük tanımını yapan, Türklük kavramını tarif eden Anayasa 66. Diyor ki biz Türklük kavramını reddediyoruz, Türkiye'lilik kavramını istiyoruz diyor. İstedikleri bu. Peki başka? Az önce söylediğim terörist başının çıkabilmesi için, diğerlerinin çıkabilmesi için TCK 302, TCK 309, TCK 312 değişsin veya 314 tam hatırlamıyorum rakamlarını, bunlar değişsin. Ayrıca infaz yasası değişsin. Bütün bunları değiştirip daha sonra biz aynen Suriye'de olduğu gibi, aynen Irak'ta olduğu gibi bu ülkeyi bölecek, parçalayacak bütün altyapıyı, bütün zemini oluşturalım. DEM Parti'nin de o PKK'nın, o alçakların siyasal uzantılarının da arzu ettikleri bu. Erdoğan da koltukta oturmak için böyle bir şey yapıyor. Şimdi bu alçaklar tam açıklanmıyor yeri ama ben söyleyeyim, Süleymaniye'de bir toplantı yaptılar. Yani şu ana kadar nerede toplantı yaptıkları söylenmiyor, gizli.
Söylenmiyor.
Ben söyleyeyim size, Süleymaniye'de toplantı yaptılar. Ve bir takım kararlar aldılar. Sözüm ona, hani Sayın Bahçeli de diyordu ya, kayıtsız, şartsız ve koşulsuz silahı bırakacaklar.
Ne oldu? Aradan 7-8 ay geçti. Kayıtsız şartsız dediğiniz adamlar size dünya kadar kayıt ve şart koştular önünüze. 7000 PKK'lı çıksın diyorlar. APO çıksın diyorlar. O alçağa İmralı'da saray yapılsın diyorlar. Başka anayasa değişsin istiyorlar. Anayasanın ruhu değişsin.
Daha ne kaldı geriye?
1, 2, 3, 4 değişsin. 42 değişsin, 66 değişsin. Sonra da biz federasyon için, bu ülkenin bölünmesi için adımları atalım. Şimdi bu pazarlıklar yürüyor mecliste. Peki meclisin haberi var mı? Yok. Bizim haberimiz var mı? Yok. Milletin haberi var mı? Milletin de haberi yok. Ama DEM Parti'nin bir ekibiyle AKP'li bir grup uzunca bir süredir meclisin kapalı kapıları ardında bu pazarlıkları yürütüyorlar. Başka geçtiğimiz günlerde Adalet Bakanı ile görüştüler. Şu hale bakın. Pazarlıklar yapılmış. Önümüze 10. yargı paketi olarak birkaç hafta içerisinde getirecekler. Diyecekler ki bakın biz iktidarımız döneminde yargıyı 9 kere tarumar ettik. Bir sürü paket adı altında bir sürü değişiklik ve düzenlemeler yaptık. Yetmedi. Şimdi bir de PKK istiyor. Bir de onun gönlünü yapmak için, onun hatırını yerine getirmek için bir değişiklik yapıyoruz. Bununla milletin karşısına çıkacaklar. Onun için bana müsaade ederseniz bir dakika milletime buradan hitap etmek istiyorum. Bir dakika istirham ediyorum.
Tabii buyurun.
Aziz milletim, aziz Türk milleti, gözümüzün önünde, hepimizin gözü önünde bir tiyatro oynanıyor. Ucu emperyallerde olan bir takım unsurlar ve bir takım güruhlar bugün Türkiye'nin temeline dinamit koyacak adımlar atıyorlar. PKK silah bırakacak safsatası ve yalanı adı altında şu anda pazarlıklar yürütüyorlar. Pazarlığın başı Amerika'dır. Pazarlığın ikincisi İsrail'dir. Pazarlığın üçüncüsü AKP rejimidir. Dördüncüsü DEM Parti'dir. Ve bunların uzantısı olan ya da bunların arkasındaki uzantıları olan PKK'dır. Bakın ısrarla söylüyorum. Bu ülkede terörün olmasını istemeyenlerin başında İYİ Parti geliyor. Terörsüz Türkiye'ye asla itiraz etmiyoruz. Ama diyoruz ki terörsüz Türkiye derken teröristsiz Türkiye'de istiyoruz. Siz 23 yıldan beri bu ülkeyi yönetiyorsunuz. 23 yıldır bütün güç ve kudret elinizde. Bu ülkenin terörsüz bir ülke olması için ne yaptınız Allah aşkına? Ekonomik adımları attınız mı? Askeri istihbari adımları attınız mı? Diplomatik adımları attınız mı? Demokratik adımları attınız mı? Hukuki adımları attınız mı? Hiçbirisini yapmadınız. Şimdi diyorsunuz ki biz bu işi beceremedik. Dolayısıyla Amerika önümüze bir proje koydu. Biz bu projeyi uygulayacağız. Projeyi uygulamak için de bu ülkenin 50 bin canına mal olmuş o alçağı, cezaevindeki İmralı'daki o alçağı muhatap kabul ediyorsunuz ve onun yazmış olduğu mektubu getirip mecliste okutmaya kalkıyorsunuz. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti, 100 yılı geçmiş tecrübesi olan, yıkılmış bir imparatorluğun külleri üzerinden yepyeni bir ülke kurmuş ve sımsıkı ayakta duran bu aziz devlet, bu aziz millet maalesef o alçağın mektubuyla baş başa bırakıldı.
Açıkça söylüyorum, terörist başından medet uman, ondan gelecek talimatlarla, ondan gelecek talep ve beklentilerle bu ülkeyi yönetmeye kalkanlara yazıklar olsun. Aziz milletime net olarak şunu söylüyorum. Bir tiyatro oynanıyor. Projenin arkasında küresel güçler var. Projenin yanı başında iktidarda kalmak için uğraşan bir ceberut yapı var. Projenin arkasında selden kütük kapmaya çalışan ve ülkenin bölünmesi için her türlü hamleyi yapan siyasal uzantı niteliğinde, teröristlerin siyasal uzantısı niteliğinde çalışan bir güruh var. Onun için biz İYİ Parti olarak, İYİ Partili siyasetçiler olarak, millet adına siyaset yapanlar olarak ve sadece bugün değil, yarını hesap eden, gelecek 10 yılları, 50 ve 100 yılı hesap eden kadrolar olarak söylüyoruz. Diyoruz ki bu oyuna bigane kalmayın, bu oyuna kayıtsız kalmayın. Önümüzde inanılmaz kurgulanmış bir oyun var. Milletin beyin kodlara nüfuz etmek için yürütülen bir süreç var. Biz milletin temsilcisi olarak baktığı her yerde rant ve talan gören bu güruha karşı yüreğinde Allah korkusu, vatan sevdası, özgürlük ateşi, bayrak tutkusu olan kadrolar olarak bu alçak sürece hayır diyeceğiz ve millet adına siyaset yapmaya devam edeceğiz. Aziz milletimden talebim odur ki bütün değerlendirmeleri, milletin gözünün önünde yapılan bu değerlendirmeleri yakından takip etsinler ve İYİ Parti'nin söylemlerini, İYİ Parti'nin duruşunu ve İYİ Parti kadrolarının tavrını ve tutumunu iyi takip etsinler. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz <laughs> Sayın Vekil. Çok açıklayıcı oldu. Bir soruyla pek çok konuyu açıkladınız aslında.
Sağ olun.
Pek çok sorumu da böylelikle cevaplamış oldunuz. Bana pek bir şey bırakmadınız, öyle söylemek istiyorum sizlere.
Teşekkür ederim.
Şimdi Sırrı Süreyya biliyorsunuz ki vefat etti. Vefatının ardından bir kongre merkezinde biliyorsunuz ki anıldı ve kızı bir konuşma yaptı. Ceren Önder dedi ki 2 hafta müddet istediğini söyledi. Ardından ona göre tedavisinin olacağını ifade etmişti ve 2 hafta içerisinde barış protokolü imzalanacak. O yüzden müsaade istiyorum kızım diye bir açıklama yapmış kendisine. Şimdi biliyorsunuz ki vefat etti. Vefatından dolayı bu süreçleri göremedi. Barış protokolü sizce imzalanacak mı Sayın Vekil?
Bir kere bu kavramı reddediyorum. Niye reddediyorum onu söyleyeyim. Barış kimler arasında yapılır? Barış savaşan devletler arasında yapılır.
Biz savaş halinde değil miyiz?
Ortada bir savaş varsa bu savaşın tarafları olan devletler vardır. Devletlerin yöneticileri milletleri adına karar verir ve der ki artık savaşı durduruyoruz, biz bir barış imzalıyoruz. Bu devletler arasında yapılır.
Hep bu söyleniyor.
Fakat bugün bizim karşımızda 50 bin kişiyi katletmiş alçak bir terör örgütü var. Bu alçak terör örgütünü muhatap alıp gelin sizinle barış yapalım demek bizim asla ve asla kabul edeceğimiz bir davranış değildir. Evet, bu ülkenin sorunları var mıdır? Vardır. Bu milletin derdi var mıdır? Vardır. Bunların çözümünün adresi parlamentodur. Milletin iradesinin tecelli ettiği yüce çatıdır. Otururuz orada bu ülkenin bütün problemlerini çözeriz. Ama terör örgütünü muhatap alıp gelin sizinle barışalım, uzlaşalım, sonra da sizin elebaşınızı çıkartalım, orada İmralı'da bir sarayda oturtalım. Bizim askerlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, yavrularımızı, polisimizi, öğretmenimizi katletmiş teröristleri cezaevlerinden çıkartalım derseniz biz buna itiraz ederiz. Bunun adı barış değildir. Bunun adı emperyallerin ve küresel güç unsurlarının kurgulamış olduğu projeye onay veren bir ceberrut yapıdır. Biz buna itiraz ediyoruz. Dolayısıyla barış kavramını Kadriye Hanım reddediyorum ben.